Harman yeri, harman yeri, dertlerimin derman yeri. Yarim gelmiş başucuma, deli gönlümün dilberi. Yarim gelmiş başucuma, deli gönlümün dilberi. Katlim için ferman vermiş, zalıma ferman vermiş. Ucunda ölüm olsa da bir adım atmam ben geri. Ucunda ölüm olsa da bir adım atmam ben geri. Zalıma, zalıma, al fermanı çal başına. Yolunda ölüm olsa da o yar benim en sonunda. Yolunda ölüm olsa da o yar benim en sonunda.